Bilgi dahilinizde olsun. YouTuber'lara denk gelen en tuhaf olaylar ki büyük ihtimalle videonun yüzde doksanında biz varızdır. Bir de neye keseceğim vardır. Kesinlikle bizim başımıza çok fazla çok fazla boş olay geliyor.
Çok güzel oldu bu. Nice.
Ne, ne zaman bu? Jack Daniels sütüm var. Annem getirmiş geri yazdıklarının içinde. İçeride şu an o. Ne zaman bu? Barışçı yeni kim?
Tek diyebileceğimiz bir tane sniper'ımız oldu abi. Takımlara karşı tam istediğimiz.
Kameraya baksanıza halen daha tuttuğum yere bak. Yanında pin gibi göstermeye çalışıyorum. Millet akıl anlasın diye Orta Doğu'da oynamadığım falan. Ah.
Yere düşen adama da bir tane vurabiliyoruz bu silahla. Kafayı birazcık al, yere düşen adamı da öldür. Gayet iyi giderik.
Çok çok eski. iki x zaman aynen.
Araba.
Okay. <laughs> Bayılıyorum ya şu hile olduğu zamanlar. <laughs>
O ne? O neydi hayvan?
iki x mi var? Vay!
Lan! Araba nerede?
<laughs>
Oha! Aman Allah'ım. Abi ne, ne nereye geldim ya ben? Lan alt tarafı P U B G oynardım.
Adama bak.
Minecraft'a çevirdiniz lan oyunu.
Çok daha çok daha zevkli olay değil mi? Çok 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 eski. Çok eski sezon. Çok eski sezon bu. iki x kullanıyorum yani.
Yusuf Yusuf.
Çok <laughs>
Yani adam ben değil tabii ki. Ben hiç korkmadım arkadaşlar. Ne olacak hayvan, bundan saçmalamayın. Bu kaçıp gittiğine inanmıyorum. Ben bunun uzaktan bir yerine çıkartıp beni vuracağım değil. Yapma Allah aşkına yapma. Ya benim nikahı hayvan bu ne ya?
Aa. Facebook zamanı bile değil ya. Facebook zamanı bile değil.
Oha ne oldu lan?
O yere düşerek mi ölecek?
O ne yapıyor lan? Lan ne yapıyor bu? Yükseldi.
<laughs> Ya.
Ee, bir dakika neredesin sen?
<laughs> Ay Cihan dedim ben size çok olur bu videoda.
Merhabalar.
Cihan o zamanlar tam bir içeride misin saçındaymış ya.
Arabadan inmiyor. Lan ne oldu?
Adamlara da helal olsun ha, birden burayı görebildiler.
Lan nereye ışınlandım ben bu arada?
Ölecek ha, ölecek.
Ne oluyor abi?
O nasıl oldu lan? <laughs> Pingim var diyeceğim. yüz yirmi M S yazıyor galiba ama.
Allah'ın belası araca bak ya.
Sensin o kardeşim.
Yürüyorum.
Erdem biraz daha kamerayı ufak koy ya.
Ananı avradının.
Biraz daha çok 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 küçük koymuşsun. Biraz daha ufak koyması lazım sanki ya. Harbiden bu ne ya böyle?
Ne oluyor lan? Evet abi. Gerçekten harika bir oyun bu. Yani durduğum yerde havalanıyorum.
Bu, bu yeni zamanlar.
Şahitlerim var arkadaşlar.
Geç doğru D S L R kamerası falan.
Hepiniz gördünüz, şahitsiniz.
Niye vurmayak lan?
Avrupa birincisi misin be?
Niye vurmayak lan?
Lan ucunda kaldı.
O değil de birinizin sırtına...
Biz bunu turnuvada yapıyorduk.
Lan nasıl lan suyun içine verdi alanı?
Basamıyor muyum?
Yardım et, yardım et.
Dur bekle öyle.
De yardım et. Lego sen de.
Aynen dur.
Ayağı mı kaldıracak?
Ha.
Çıktı tamam çocuklar alan dışına çıktı.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Hadi, tamam.
Teşekkür ettik.
Hop.
Neden benim arkadaşımı öldürüyorsun?
Ne bileyim.
İçeriden dışarıya mı vuruyorlar burada?
Oha! Ulan bu nasıl oldu? Oha! What? Bir dakika. Lan. Lan nasıl çıktı buradan?
Nasıl çıktı lan o?
Oha!
Kim geliyor?
Nasıl yaptı?
Nereden geliyor?
Oha!
Ben çok yoruldum be galiba arkadaşlar. Kendimi iyi hissetmiyorum. Gerçekten kendimi iyi hissetmiyorum.
Kim geliyor?
Mezarcı Abim kaşını çizmiş iyi olmuş ha.
Nereden geliyor?
Arkadaşlar ben bir bok yedim. Arkadaşlar alo. Lan.
Yorgunum yorgun. Bir tık bitkinim.
ya, Lan mermisi yoktur onun da. Lan oğlum.
<laughs> Mal.
Abi sen ne kadar salaksın ya.
Lan airdrop'un içini içini görüyorum lan V'ye basınca.
Çocuğun çocuğun dediği olay çok çok güzel söylemiyor mu?
Abi sen ne kadar salaksın ya.
Abi sen ne kadar salaksın ya.
içini, İçini görüyorum lan V'ye basınca.
ne kadar salaksın.
Emin ne yapıyorsun lan mal? Lan gel buraya, bırakma beni böyle, gel buraya ne olursun. Buraya gel. Bırakmayın beni. Oğlum beni buradan çıkartın, ne olur beni çıkartın.
Mezarcıyla da evciyi karıştırmazsın yani, anladın? Alakasız iki insan.
Ya bu halim ne benim Allah aşkına ya.
Dön sola, dön sola, gir buradan.
Geri zekalı nereye gidiyorsun?
Ha.
Arkasındalar, dikkat edin. Kanka çok korktum.
Kanka çok kalabalık, çok kalabalık.
Kanka.
Oy, bir, çok kalabalık. Oha kanka hile. Hile hile.
Bu, bu, bu hileye bayılıyorum ha. Genellikle herkes aşağıya bir on kilo oluyor baksana.
Adam havada şu vurdu. Dur dur izleyek kanka.
Kaldırdı ama geri gelecek mi?
Ya ben havada ölmemiştim.
Oğlum.
Ben de havada öldüm ilk defa galiba.
Çok zor, çok zor oyun. Çok.
Oha.
İnanılmaz zor oyun. Böyle bir oyun yok yani.
Ekip G'si Barışçı zamanı bir tık daha ileri.
zaten Bana kimse vurmasın. Ben zaten şu
Gene Jack Daniels üstüm. Aa, hatırlıyorum olayı.
Vura vura.
<laughs> Daha oyunda yeniydi bu kapı açılma olayı çünkü.
Oyunu daha bilmiyorum ya. İçeride biri olabilir diyorum. Facebook'ta yayın açtım vermiş. İçeride biri olabilir falan zannediyorum ben.
Kaç. Oğlum cinli evlere mi geldik biz? Bu nedir ya? Bu ne arkadaş?
Alihan'ın Alihan'ın bu videoya cinli ev milli ev tarzı bir şey atmış olması başlığı. Ha?
Lan araba geliyor bir yerden.
Ne? Anlamadım.
Araba geliyor bir yerden.
Anlamadım. Araba nerede ya? Adam var orada.
O speed mi açmıştı?
Adam bayağı hızlı koşuyordu.
Evet speed açmış. Allah, speed açmış adam.
<laughs> Yakalar onu.
Hayır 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 sakın sakın. Ya ne speed oğlum? Dur dur.
Bugün işaret fişeğinin airdrop'u kafamıza düşerse ne olur? Hep birlikte onu göreceğiz arkadaşlar. Deniyorum lan.
Five minutes later.
E hayattayım. Sıkıştım.
Ay.
Çıkamıyorum. Abi Groza A V M. Yani var ya hani sipariş versem bu kadar olur. Tam da bunları isterim yani.
Nasıl çıkacak buradan? Bomba mı atacak acaba biraz kenara?
Ya tamam fişeği geri vereyim ya. Bırakın.
Aa.
Çıktım. <laughs> Oğlum.
Lan yükü...
Bir dakika, ne işe yaradı onu anlamadım.
Evet.
En azından bizi oyalamadı arkadaşlar ya.
Nasıl çıktı? Ara...
Adamı öldürdüm. Ve adam da bizi öldürdü.
Ne oluyor lan? Ses geldi. Abi bu neydi peki?
Ama adam nerede?
Arkadaşlar adam kayboldu. Bak vurdum kayboldu. Abi böyle bir şey yaşanmış mıdır P U B G Mobile tarihinde?
Al, al,
Böyle bir şey yaşanmış mıdır? Bana bir söyler misiniz? Bak adam yok oğlum.
al, alt, altına mı?
<laughs> Serkan doğru.
Var mı ya daha? Bak bu yeni set, yeni zaman.
Serkan bu ne yapıyor?
Var mı ya halen daha böyle yeni emülatörde? Gerçi var var.
Serkan hileye denk geldik.
Var.
Dur izleyeceğim lan bunu. <laughs> Bu yeni sefil galiba. <laughs>
Paraşütte daha yeni inen adam var. Onu vuracak galiba.
Lan bu nasıl bir hile? Oğlum bu nasıl bir hilesin ya? I D'si burada. Hemen hile. Hepsi var ama. Bunda her şey var. Allah bunun belasını versin.
<laughs> Ben mobilde var zannediyorum bu arada ha.
Five minutes later.
Gene mi?
Belasını versin.
Five minutes later.
Aynı adam. Aynı adam.
Ya bu nedir ya? Ya çok iyi.
<laughs> En abartısı o bu arada. Duvardan vurması ya.
Oğlum, Bak bak nasıl koşuyor.
Vallahi bak.
Uçuyor bak bak görüyor musun? İki oldu.
Ya git ya.
Gerçekten iyi, iyi, iyi. İyiydi, iyiydi.